Bu hafta size doğum çantasında neler olmalı onları anlatacağız. Ee, öncelikle tabii ki doğum çantasının erken doğum riskinden dolayı birkaç hafta öncesinden hazırlanması gerekmektedir. Öncelikle bebek için ihtiyaç olacak şeylerden bahsedeceğim size. İlk etapta yeni doğan bebek bezi olması gerekiyor bebek için. Şu şekilde pamuk. Bu özellikle ıslak mendil kullanmak istemeyen anneler için yüzde yüz pamuk bir üründür. Ee, hidrofil pet şeklindedir. Ilık suyla e, bebeğin temizliğinde yardımcı olur. Bu da yine ıslak mendil. E, içeriğinde hiçbir şekilde alkol, paraben bulunmamaktadır. Sadece doğal e, saf su ve pamuktan oluşmaktadır. Onun yanı sıra yine bebeğin altını değiştirmek için hastanede ya da hastaneden çıktıktan sonra bu tarz yine pamuklu bir kumaş, alt değiştirme örtüsü ve diğer tarafı yine naylon. E, kirlendiğinde temizlemesi açısından daha kolay olduğu için yanınızda bulundurulmasında fayda var. Şu şekilde yine bebeğin kıyafetleri olarak da iç zıbın, özellikle ilk bir hafta on gün bebeğin göbeği düşene kadar giydirilen en rahat iç çamaşırı da diyebiliriz buna. Ve bunun üzerine giydirilen dış zıbını şu şekilde yandan açıldığı için de bebeği içerisine koyup kapatması daha rahat, hem de göbeğinde bebeğin bir kesik oluştuğu için yine bebeğe de rahatsızlık vermeyeceğinden dolayı bunu giydirmek ve kullanılması daha rahattır. Bu şekilde yine birkaç tane tulum gerekiyor. Özellikle rahat, uzun kollu ve bunların elleri şu şekilde eldiven şeklinde olanları da var. Ya da direkt tek giydirip eldiven de takabilirsiniz ama artık çoğu anne eldiven kullanmak istemiyor bebeğin ellerini rahat hareket ettirilmesinden dolayı. Yine tulumlarımız da şu şekilde önden açılan ve en önemlisi bebeğin altını rahat değiştirmek açısından A kısmı çıt çıtlı olursa bebeğin altını daha rahat değiştirirler. Hani her seferinde üst kısmı açmaya gerek kalmaz. Tulumun yanı sıra bu şekilde iki parça ürünler de tercih edilebilir. Yine yandan çıt çıtlı ve altının patikli olmasına dikkat edilmesi gerekiyor. Onun dışında yine başlıklarımız var şu şekilde şapka olarak kullanılabilen. Bunlarda çok fazla dikiş yoktur bebeğin başını rahatsız etmemesi açısından. Ve yine bu da hastaneden çıkarken çok gerekli olacak parçalardan bir tanesi. Bunlar da yine patikler. Özellikle bebeğin ilk dönemlerde yeni doğduğunda e, gaz problemi oluşabileceğinden dolayı ayaklarını mümkün olduğunca çok sıcak tutmak gerekiyor. Bunlar da yine tulumların üzerine giydirilebilecek hem e, görüntü olarak hoş bir görünüm sağlayan hem de bebeğin sağlığı açısından e, gaz problemini en aza indirecek ürünler. Şöyle yine çoraplar.
Bunların da mümkün olduğunca lastiklerinin yumuşak olması gerekiyor. Çok fazla bebeğin ayak bileğini sıkmaması gerekiyor. Uzun olursa yeni doğanda ilk etapta problem oluşturmaz ama e, üçüncü aydan itibaren, özellikle bebeğin hareketlendiği dönemden itibaren bileğine oturabilir ve her hareketinde rahatlıkla ayağından çıkartabilir. O yüzden bunları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bebeğin e, diz altına kadar uzatabilirsiniz aynı zamanda. Şöyle yine kıyafet üzerine yelek, özellikle uykudan uyandıktan sonra üşütmemesi için penye ve kadife olarak farklı çeşitleri var. Yine evin sıcaklık durumuna göre ya da eğer bebek dışarı çıkartılacaksa e, havanın soğukluk durumuna göre penye ya da kadife olarak tercih edilebilir. Yine battaniye olarak da aynı yelekte olduğu gibi penye olanları var. Bunlar penyedir ama yine çift kattır. Hem yazın hem kışın kullanıma uygundur. Bunlar da yine kalın polar şeklinde olanlar. Bu da yine hani havanın durumuna göre penye ya da kalın olarak tercih edilebilir. Ve her ihtimale karşı emzik ve biberon. E, emziği yine ilk günlerden itibaren e, verirsek bebek hani daha rahat alışır. Hem de anneyi belli bir dönemden sonra sürekli kullanmamış olur. Biberon tercihinde de özellikle bir tane küçük boy e, annenin yanında bulundurmasında fayda var. Çünkü annenin sütü gelmeyebilir, bebek alamayabilir. Bu tarz durumlar için küçük boy bir tane yeni doğan başlıklı biberon bulundurulmasında fayda var. Doğum çantasında olması gereken ürünlerden bir tanesi anne için özellikle geceliktir. Doğum sonrasında ameliyat dikişinin daha rahat kontrol edilmesi açısından bu şekilde iki parça olan e, üründen ziyade tek parça gecelikler tercih edilmelidir. Ve yine bunun üzerine giyilebilecek rahat sabahlık yelek ya da uzun tişört tarzında e, ürün tercih edilebilir. Bunun yanı sıra yine çok rahat sıkmayan çorap, terlik e, ihtiyacımız olacak. Hastaneden bebeği çıkartırken e, bu tarz bir ana kucağı ya da port bebeden yardım alınabilir. Bebeği kucakta taşımaktansa bu tarz profesyonel bir ana kucağın içerisinde taşımak daha rahat ve bebek açısından daha sağlıklı olacaktır. Ve özellikle bunlar ilk bir yıl otokoltuğu olarak da kullanabildiğinden dolayı hastane çıkışında otomobilde rahatlıkla e, evlerine götürebilirler bebeklerini. Bebek için e, doğum öncesi malzemelerimizi çantamıza yerleştiriyoruz. Islak mendil, hidrofil pamuk, çoraplar, patik, biberon, emzik, şapka, battaniye, Dış zıbın ve iç zıbın, pijama takımı, yelek, tulum. Ve tabii ki bezimizi unutmuyoruz. Bunu da koyuyoruz.
Sevgili dostlar, Hoş Geldin Bebek devam ediyor. Biz bugün programımızda çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Necmeddin Din Beyefendi ile birlikte yeni doğan dönemini konuşuyoruz. Siz de sorularınızı uzmanımıza iletebilirsiniz. Canlı yayın telefon numaralarımız sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk. Necmettin Bey, en son emzirmeden bahsediyorduk. Doğru emzirme şekli nasıl olmalıdır? Anne kaç saat arayla emzirmelidir? Uykudaki bir bebeğini uyandırıp emzirmeye geçmeli midir?
Şimdi tabii annenin e, her şeyden önce psikolojik olarak çok rahat olması lazım.
Hı hı.
Yani e, iki arada bir derede dediğimiz tavırda bir emzirme seansı olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Hem psikolojik olarak rahat olacak hem pozisyon olarak çok rahat olacak. Bu çok çok önemli. Tabii annedir nihayetinde e, özellikle doğumdan sonra ciddi stresleri olacaktır, sıkıntılar olacaktır. Hem lohusalın vermiş olduğu bir şey, hem e, işte bebeğe mümkün olduğu kadar iyi şeyler yapmak isteğinden dolayı birazcık stresi, sıkıntısı olacaktır.
Hı hı.
Ama bunların hepsi e, aynı şekilde çocuğa da sirayet eden şeyler olup e, bunlardan mümkün olduğu kadar telkinle mi olur yoksa başka bir yardımla mı olur bir şekilde o rahatlığı sağlamak gerekiyor.
Hı hı.
Ee, onun dışında tutuş pozisyonu çok önemli. Anne rahat bir ortamda oturuyor olacak. Ee, çocuğu kendi göğsüne yaslayarak, yapıştırarak emecek. Yani e, çocukla anne arasında duygusal bağın ötesinde bir de fiziksel bir bağ da sağlamış olacağız aslında.
Hı hı. Ten teması tamamen sağlaması.
Ten temasını sağlamış olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ee, yine anne memesinin e, bakımı çok önemli. E, hijyen şartlarına çok çok iyi dikkat etmek gerekiyor. E, uygun bir ortam, çok gürültülü, çok sıcak, soğuk, bu ortamların hepsi aslında e, yine emzirmeyi etkileyen faktörler. E, annenin yediği içtiği de çok önemli tabii ama memeyi tutuş şekli bile çok önemli. E, memeyi ucundan tutmaması gerekiyor bebeğin. Eğer sadece ucundan tutarsa çocuk e, büyük bir ihtimalle gazla yutacaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla aynen öyle.
Boşlukta kalacak çünkü ağzı. Hı hı.
E, kabaca şunu söyleyebilirim. Eğer çocuk e, emerken çok sesli emiyorsa, cokurdatarak emiyorsa tabir caiz, ta-, tabir caizse büyük ihtimalle de gaz yutuyor anlamını taşır.
Hı, çok çok çok. Hı hı. Hı.
E, meme başıyla birlikte kahverengi kısmı da eğer ağzına iyice doldurursa anne, e, muhtemelen gaz yutmayacaktır. Yani çocuk ucundan tutarak memeyi emerse gaz yutar ama iyice doldurursa alttan sağma hareketiyle e, bu emme fonksiyonunu gerçekleştirecektir.
Hı.
E, tabii onun dışında anneyi rahatlatacak faktörlerden bir tanesi de etraftakilerdir.
Hı hı.
Burada babanın tabii desteğini veya ebeveynlerin desteğini de çok ciddi miktarda annenin hissetmesi gerekiyor.
Hı hı. Sütüm gelmez endişesini ortadan kaldırmak adına dış destekler de gerekiyor bu devrede.
Evet efendim. Evet efendim. Kesinlikle gerekiyor.
Hı hı. Kaç saat arayla peki emzirmesi tavsiye olunur?
Emzirme saatleri e, yeni doğan dönemi için konuşuyoruz zaten.
Hı hı.
Yeni doğan döneminde iki saatten iki saat ortalama yeterlidir ama üç saati geçirmemekte fayda var.
Hı hı.
Eğer daha fazla uyuyor ise e, orada en azından bir desteğe, yani bir hekim desteğine e, ihtiyaç hissedebiliriz. Bazen çocuklar çok iyi doydukları için e, uzun süre uyuyor olabilirler.
Hı hı.
Ama bu sürekli bu şekilde oluyorsa o zaman bir irdelemek lazım, bir tetkik etmek lazım. E, ama ortalama iki saatte bir, üç saat, iki saat ile üç saat arasında emzirme seansları yeterlidir. Eğer fonksiyonlar iyi ise, emzirme iyi ise, anne sütü yeterli ise, e, uyuyan çocuğu e, ekstra da bir durum yoksa, e, konuşmamızın başında söylediğimiz sarılık yoksa, çünkü eğer anne sütü yeterli değilse sarılığı artıran faktörlerden bir tanesi de budur.
Hı hı. Hı.
Kan şekerini düşüren faktörlerden bir tanesi de budur. Eğer böyle bir şey yoksa e, çocuğu uyandırmamakta fayda var. Ama sarılığımız yüksek, giderek yükseliyor. Henüz tedavi edeceğimiz seviyede değil ama işte e, biz on beş on altılar civarında genelde tedaviye başlıyoruz. Ama çocuktaki sarılık yedi sekiz dokuzlar civarında biraz sık emzirmek gerekebilir. İşte o dönemlerde iki saati geçirmemekte fayda var. iki saatte bir emzirmeye, düzenli emzirmeye gayret etmek lazım.
Hı hı. Bir telefonumuz daha varmış. Alo.
Alo, e, hayırlı programlar.
Teşekkürler Esra Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Benim biraz sorularım uzun ama hemen e, hızlı hızlı sorayım.
Tabii buyurun.
Şimdi benim e, oğlum doğduğunda sezeryan oldum ben.
Hı hı.
E, yarım saat emdi. O sezeryan boyunca da e, ondan sonra bir saat emdi. Daha sonra dört gün boyunca çocuk memeyi almadı. Yani bir türlü veremedik ağzına. Çığlık çığlığa ağlıyor, tutmuyor. Tabii biz e, hastaneden geldiğimiz gün aç kalmasın diye mama verdik. E, doktor da mama verin dedi. Daha sonra benim içime sinmedi. E, ben çocuk hastanesine gittim. İzmir'deyim. Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gittim.
Hı hı.
Orada bana emzirme eğitimi verdiler. Dördüncü günün sonunda memeyi tutturduk. Tabii o süre zarfında sütlerimin birçoğu aktı ama yine de böyle e, kaşıkla vermeye çalıştım. E, bağışıklık sistemi oluşmuş mudur? Yani illa hani oluk oluk o e, bir hafta boyunca içmesi mi gerekir, yoksa e, sadece ilk yarım saat emmesi onun bağışıklık sisteminin oluşması için e, yeterli midir?
E, bir de bebeğim şu an benim elli günlük ve e, geceleri uykusu yani beş altı saati buluyor. Ben kaldırmıyorum. Kendisinin kalkmasını bekliyorum. Yaptığım doğru mu? Bir de e, doğduğunda dört iki yüz doğmuştu. Daha sonra emmediği için biraz kilo kaybetti. üç dokuz yüz oldu. Şu an altı buçuk kilo. elli günlük. E, ve e, son bir sorum da e, ben çemen yediğim zaman hani e, Karadenizlerde olur.
Hı hı.
Çemen yediğimde e, iki gün boyunca çocuğumun çişi kokuyor. Yani artık kokmaya başlar mı bu e, elli günden sonra çocuğun çişi, yoksa onu yediğim için mi? E, ondan mı kaynaklanıyor? E, bunları soracaktım ben.
Hı hı.
Biraz uzun oldu ama hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Allah bağışlasın inşallah. Sağlıklı, hayırlı uzun ömürler diliyoruz evladınıza da. Hocam buyurun.
Ee, şimdi anne sütünü e, bir şekilde verdiysek o biraz önceki bahsettiğimiz bağışıklık sistemini sağlamış oluruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, emmeme olayı eğer anne memesiyle ilgili bir problemden kaynaklanıyorsa sağılarak anne sütü verilebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve mümkünse e, yine annenin yaptığı şey doğru, kaşıkla vermek lazım. Çünkü biberon e, çocukta bir kolaylığa alışkanlığı getiriyor. Biberonu ters çevirin, aşağı doğru pıt pıt damlayacaktır.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Dolayısıyla o çocuk o kolaylığı hissederse niye annesindeki memedeki o zahmete katlansın, yani boşuna bir sürü zahmete katlansın, gayret sarf etsin falan gerek yok.
Uğraşsın. <laughs> Aynen. Hı hı.
Onu yerleştirirse kafaya anne memesini tamamen bırakabilir. Eğer e, bir saat kadar sürüyorsa ve anne memesinde de ciddi miktarda süt birikimi varsa hem anne memesinde süt ateşi oluşmasını önlemek açısından hem de çocuğa anne sütü vermek açısından sağarak vermek lazım.
Hı hı.
Bununla ilgili işte bir sürü aparatlar var.
Hı hı.
Eğer meme başı ile ilgili sıkıntımız varsa bu bir yara olabilir veya meme başı çöküklüğü olabilir. Bunlarla ilgili çeşitli teknikler var veya yine aparatlar var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Onlarla bu sağlanabilir. Yani anne endişe etmesin. Ee, orada muhtemelen e, anne e, sütünden kaynaklanacak aşılamayı yapmışlardır.
Hı hı.
Araya mama vermek e, hem anne sütünün etkisini azaltıyor, hem anne sütünün isteksizliği beraberinde getiriyor, hem de bizim istediğimiz etkiyi sağlamamış oluyoruz. E, geceleri uyumaktan bahsetti.
Hı hı.
beş altı saat uyuyor dedi. Şimdi artık iki aylık olmuş bir çocuk uyandırmayabiliriz. Ki kilo alışı da çok çok güzel.
Hı hı. Evet.
Yani dört kilo doğmuş bir çocuk şu anda altı buçuk kilo civarında, üç dokuza kadar da düşmüş.
Altı kilo. Hı hı.
Yani bu kilo alışımız normalse uyandırmadan devam edebilirler.
Hı hı.
Herhangi bir sıkıntı yok onunla ilgili de.
Hı hı. Yediğim yiyeceklerin kokusu bebeği etkiler mi diyor.
Çok çok önemli.
Hı hı.
Çok çok önemli. Annelerin e, her aldığı şey anne sütüne de geçiyor.
Hı hı.
Kabaca böyle bilsinler. Bir kere baharatlı yiyeceklerden kesinlikle ve kesinlikle uzak dursunlar. Hem bu çocuk açısından hem de o koku gibi şeylerden falan e, zaten anlaşılacaktır. Baharattan uzak.
Hı hı.
Acılı, turşulu şeylerden yasak. Ee, içerisinde katkı maddesi bulunan şeylerden mümkün olduğu kadar yasak. Yani günümüzde ne kadar katkı maddesiz bulabiliriz, organik doğal ürün bulabiliriz, o ayrı bir şey tabii.
Hı hı.
Ee, ve en önemlisi sigara. Her çektiğin nefes annenin sütüne de geçiyor.
Hı hı.
Onun için e, çemen içerisinde bilmiyorum kaç tane baharat vardır. Bir sürü ba- çok doğru.
Tabii yoğun baharatlı, acısı da içinde oluyor. Hı hı.
Yani bunların hepsi aslında bebeğe de geçiyor.
Hı hı.
Onun için çemen yemesini kesinlikle ve kesinlikle tavsiye etmem annenin.
Hı hı. <laughs> Azıcık ara vermesi gerekiyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Hı. Peki bebeklerin bu dönemdeki gaz şikayetleri için neler yapmaları gerekir anneler?
Biraz önceki bahsettiğim şey çok önemli.
Hı hı.
Eğer anne sütüyle beslenen bir bebek ise e, emzirme tekniklerini çok iyi kullanmaları gerekiyor. E, meme başını iyice doldurup dışarıdan gaz yutmasını engellemek lazım.
Hı hı.
Bunun ötesinde yine e, anne sütüyle geçecek olan gaz yapıcı maddelerden uzak durmak lazım. Biraz önce bahsettik. Baharat, kuru yemiş cinsi şeyler, asitli içecekler, turşulu şeyler, bunlardan mümkün olduğu kadar. Bir de annede ne gaz yapıyorsa mümkünse onlardan da uzak dursunlar. Hem bu annenin rahatlığı açısından, psikolojik olarak rahatlığı açısından, hem de aynı şeylerin sütle bebeğe geçebileceği ihtimaline karşı annede gaz yapan maddelerden uzak durmak lazım. Eğer emzirme tekniğimiz iyi ise,
Hı hı.
anne yediklerine, içtiklerine dikkat ediyor ise geriye çocukla ilgili sıkıntılardan bahsetmek lazım. Yine gaz yutma ihtimaline karşı doğal yöntemlerle gazı çıkartmayı alışkanlık haline getirmek lazım.
Hı hı.
Eğer bunlar yetersiz oluyorsa o takdirde de bizim yardımcı ilaçlarımıza, ki kullandığımız ilaçlarla ilgili ailelerin herhangi bir endişesi olmasın. Bunların birçoğu doğal ürünlerdir zaten.
Hı hı.
Yani çocuğa herhangi bir fonksiyonel zarar olacak şeyler değildir.
Zararı olacak. Hı hı. Değil. Hı hı.
O konuda müsterih olabilirler. Şimdi tabii piyasada birçok gaz yapıcı, gaz önleyici ilaçlar var.
Hı hı.
Hangisi doğru? E, fonksiyonel bir olay olduğu için şu iyi gelir deme şansımız yok. Kullandığımız e, birkaç tane ilaçlarımız var. Bunları deneyerek bulacağız.
Hı hı.
Ama bütün bunlara rağmen, her şeye rağmen e, gazın önüne geçemediğimiz durum olur. Ek gıdaya geçinceye kadar, ki bu da altıncı ay civarları, bazen nadiren dokuz ay, bazen bir yaşına kadar gazın sürdüğü olur.
Hı hı.
Yani ek gıdayla birlikte muhtemelen de bu gaz problemi ortadan kalkmış oluyor.
Hı hı. Peki ağlama nöbetleri geçiren bebekler oluyor. Kolik bebekler diye ifade edilen bebekler. Ee, bunun nedeni nedir? Ee, anneler de bu konuda ne tavsiyelerde bulursunuz? Bu bebeklere neler yapmalı?
Eğer gazla ilgili bir sıkıntımız var ise bunun adı kolik zaten.
Hı hı. Hı hı.
Nadir de olsa mide bağırsak sistemiyle ilgili bazı rahatsızlıklarımız var tabii ki. Eğer bunlar varsa bunların tespiti şarttır. Ee, yine periyodik kontrolleri eğer yapılıyorsa çocuğun düzenli kontrolleri yapılıyor ise, e, tavsiyelere uyuluyor ise ebeveynler tarafından, e, buna rağmen de devam ediyorsa o zaman kesinlikle ve kesinlikle bir hekim kontrolüne girmeleri gerekiyor. Koliğin sebebini bulmak lazım. Kolik demek bağırsak içerisindeki gazın sıkıştırmasıyla ortaya çıkan ağrı demektir.
Hı hı.
Bağırsak sistemi uzun bir sistem. Bunun içerisinde herhangi bir yerde bir gaz varsa, şimdi bizim bağırsak sistemimiz, insanoğlunun bağırsak sistemi normalde e, kesmeye değil, gerilmeye karşı çok duyarlıdır. Yani bağırsağın içerisinde gaz var da geriliyor ise şiddetli ağrı hissederiz.
Hı hı.
Bağırsak da uzun bir sistem. O gaz bir şekilde bir ileriye geçtiğinde o gerginlik azalınca ağrı biter.
Sıkıntı ortadan kalkıyor.
Bir miktar sonra öbür tarafta yine bir birikinti olacaktır. Bağırsak yine gerilecektir. Yine ağrı olacaktır.
Hı.
Kolik dediğimiz ağrı bu. Böyle periyodik, işte zaman zaman artan, zaman zaman geçen ağrıdır aslında.
Nöbet şeklinde ağlama nedenleri de bu sıkıntıdan kaynaklı.
Ağlama sebeplerinin en büyük sebeplerinden bir tanesi budur.
Hı hı. Hocam biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Son tavsiyeleriniz var mıydı ailelerimize bu dönemde dikkat edilmeleri gereken neler tavsiye edersiniz?
Ee, birkaç tane bir şeyler söyleyeyim ben.
Takipleri. Hı hı.
Ee, yeni doğan bebeklerde konuşmamız esnasında geçti. Göbek bakımı çok önemli.
Hı hı.
Kuru tutulmaya çalışılacak.
Hı hı.
<clears throat> Mümkün olduğu kadar bezin içerisinde tutulmayacak.
Hı hı.
Ee, artık olmadı, yoktur diye düşünüyorum ama en önemli şeylerden bir tanesi kundak yapmadır.
Hı hı. Evet.
Ee, kundak yapmadan kesinlikle ve kesinlikle uzak durmaları gerekiyor. Çünkü çocukların e, özellikle e, kalça eklemleri çok hassastır. Hemen çıkmaya eğilimlidir. E, Allah muhafaza, ondan sonra bir sürü şeylerle uğraşıp duruyoruz.
Hı hı. Rahat uyusun diye bu buna başvurulabiliyor ama.
Evet, evet ona başvurulabiliyor. Ee, onun dışında çocukta görebileceğimiz herhangi bir yerindeki bir olağanüstü bir durumda yine e, anne babaların bizlerle irtibata geçmesi gerekiyor. İşte bu bir fıtıktan tutun da işte yumurtalıklarındaki şişmeye kadar e, bunlara dikkat etmek lazım. Yine sarılık çok çok önemli. Sarılığımıza çok iyi dikkat etmemiz lazım. Eğer bir şüphemiz varsa gün ışığında değerlendirmek lazım. Özellikle bu e, yuvarlak ampullerde e, değil de beyaz ışıkta değerlendirmek lazım. Gün ışığında bakılıp eğer sarılık varsa yine bir hekimle e, irtibata geçmek lazım. E, yine e, çocuğu mümkün olduğu kadar e, yan yatırmak, e, yine gazı önlemek, kusmalarla ilgili kusmalar sonrasında ortaya çıkacak problemleri önlemek açısından da önemli. E, sağlıklı günler ve bebekler diliyoruz inşallah ailelere.
Çok teşekkürler. Sevgili dostlar, Hoş Geldin Bebek bu hafta burada bitiyor. Haftaya yine aynı günde, aynı saatte farklı bir konu ve uzmanımızla birlikte olacağız inşallah. Sizi Yaradan'a emanet ediyorum. Hayırlı günler.